Büyük Allah'ın adıyla bugün 13 Nisan 2021 Ramazan-ı Şerif'in ilk günü. Bugün iftar soframızı da buradaki birinci mülteci kampında yaşayan soydaşlarımızla paylaşıyoruz. Programımıza katkı sağlayan Safar Ekşi, Arif Emre Ekşi, Ekşioğlu ailesine canı gönülden teşekkür ederiz. Bugün bizi sevindirdiler. Bunlar için hep dua ediyoruz. Allah razı olsun. Allah hayratınızı kabul etsin. Dua edin.
Amin. Sadakani kabul olsun. Xudo bela bizi saklasın. Xudo qansa aramız getirsin. Sadakani Xudo'ning dergahida kabul olma. Ona avvalambor mag'firat rahmat ay. Xudo vatanida aramlik getirsin. İyilik qilmada Xudo sadaqasi kabul bo'lsin. Allahumma ighfirli vel validayni ve ustadi vel jami'il mu'minina vel muslimin vel muslimat al hadith vel Allahu akbar.
Bir neferi ver tez.
Mana şu gün Orozanyň ogal tutulan güni yssyjak palaw geldi, hurma geldi, ýyljak nan geldi. Sizleň sadakaňyz kabul bolsun. Hudaýjan dergaýyndadam kabul etsin. Bizlerem agzymyzy orozadan açjak bolup hemme zatlaryny sizler teýýar edip berdiňiz. Kabul bolsun sadakalaryňyz. Muratlaryňyz hasyl bolsun. Mundanam zyýata bolsun. Hudaýjan bereket bersin.
Büyük Allah'ın adıyla bugün 13 Nisan 2021 Ramazan-ı Şerif'in ilk gününde ve ilk iftarındayız. Bugün 4. Kamp, mülteci soydaşlarımızın 4. kampında bulunuyoruz. İftar programımızda katkı sağlayan soydaşlarımız Safar Ekşi, Arif Emre Ekşi, Ekşioğlu ailesinden canı gönülden teşekkür ederiz. Allah hayratınızı kabul buyursun. Bu buradaki soydaşlarımız sizin yardımınıza muhtaç. Bugün gördüğünüz gibi biz soframızı ve iftarımızı soydaşlarımızın çadırlarına ulaştırıyoruz. Çünkü Korona salgını dolayısıyla soydaşlarımızın çadırına ulaştırıyoruz. Ve biz tüm soydaşlarımız olarak sizin adınıza ve sizin hakkınıza dua ediyoruz. Allah hayratınızı kabul buyursun.
Amin. Amin.
Öyle yaxshi kunlar bo'lsin. Baraka topsin, qo'li og'rimasin. Mana ro'za palovni yedik, xurmasini yedik. Xayrat qobil bo'lsin, murodi hosil bo'lsin. Bizlarni ham Xudo shularni orqasida bolalar sog' bo'lib.